Evet arkadaşlar, siz hepiniz ser çava geldiniz, ser sera geldiniz. Adam bu da yani ceza bakalım.
Ne?
Bu da burada yani ceza bakalım. Ona sanki yer zani bana taviş nekirdi çileci. Ona ver bakalım taviş nekirdi çileci. Çünkü bir ona bir acayip taviş kumun. Oh, tamam baba. Ya da siktir et. Hoş geldiniz ablam.
Üç tane kültür alabilir miyim?
Paket mi abla?
Her paketi. Bir tanesi ayrı olsun, olur mu?
Tamam abla.
Kenarı olmasın. Tamam. Buyurun.
Doğruyorum abla.
Ne kadar hemen?
altmış lira abla. Abi hoş geldiniz. Sağ ol abi.
Ay onu ver.
Buyur abi.
Dört gün sadece ben alayım abi.
Bu da olabilir. Şuraya
Bir tane olmasın abi.
Şuraya. Hayır, şuraya. Oraya mı kapatayım?
Bir tane de kaşarlı poğaça koy abi.
Şuraya mı? Arabaya ne koyacağım? Burada araba.
Bir de şey yapacağım abi.
Hayır, istemiyorum ya. Düşer şimdi çantana.
Lan kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Abi bir tane kıymalı alabilir miyim ben?
Bir de mi?
Peyniri var mı?
Biraz şuraya bakalım bakalım nasıl olacak.
elli lira abi.
Hangi peynir koyayım?
Ver, kelepçe takarız.
Şey,
Şöyle bir abi. Kart mı alacak?
ne zaman kıymalı öyle?
Var, peçeteye gerek yok. Var peçete. Ona da gerek yok. Orada getiriyoruz ya.
He.
Böyle mi?
Şuraya. Tamam. Anacığım afiyet olsun.
O da üç tane oldu.
İçer.
üç, iki, iki bir mi olacak abi?
Tamam.
Tamam mı?
Abi sadece arası sıcak olur.
yüz lirası abi.
Teşekkürler.
Tamamdır, afiyet olsun.
Hadi gel. Kolay gelsin.
iki ender olacak abi.
Tutabilirsin abi.
Tamam mı?
Tutabilirsin abi. Tamamdır. Ee, kapı sizin değil mi abi?
O benim abi aynen. Ne kadar abi? Benim bir de
yüz elli abi.
Dört dilim sade börek. Bir poğaça bir kapı. Doğru mu abi?
Bir de şey var.
Bir de var.
Bir de pide mi var?
Aynen.
Ee, yüz doksan.
yüz doksan iki yüz otuz.
He?
Pideyle beraber mi yüz doksan?
Tamam, pideyle beraber yüz doksan. Şöyle. Biraz versen.
Hadi hayırlı işler olsun.
Sağ ol abim, güle güle.
Arkadaşlar hoş geldiniz gençler.
Kestene ki ya da kere kaverdim.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Gençler şimdi gelir birazdan. Sağ ol abim benim, buyurun. yüz altmış T L abi. Bir şey ister misiniz abi? Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Kardeşim kolay gelsin. Abi Allah'a emanet. Görüşürüz.
Baba bir börek. İşte bir börek altmış T L abi. Hemen ileride solda abi.
Afiyet olsun abim benim. Mamo sen niye böyle kayıysan böyle? Merhaba. Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz. Ne çok kayıyor ya. Arkadaşlar sizden ricam beğenebilir miyiz biraz? İki kere çift tıklasak çok sevinirim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, günaydın.
Merhabalar, günaydın.
Bir tane şundan rica edebilir miyim?
Tabii.
Limonatanız var mıydı?
Tabii var efendim.
Bir tane de limonata alacağım. Şurada oturuyorum, olur mu?
Tabii ki.
Ödemem gerekli.
Yedikten sonra ödeyebilirsiniz lütfen.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. Hmm. Merhaba, iyi günler. Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Köfteci Yusuf mu abi kardeş? Yok kanka, Köfteci Yusuf değil. Ne iş yapıyorsun? Börekçiyim. Köfteci Yusuf abi. Sağ ol abim, ayağınıza sağlık, iyi günler. Yok kanka, İstanbul Alibeyköy meşhur Sarıyer Börekçi Cevahir A V M karşısı. Yaş kaç? Yaş yirmi bir. Ama Cevahir'e geldiğin gibi dükkanı göreceksin zaten.
Ben de yirmi bir. Güzel kanka. O da iyi. Ben hemşire. Ben hemşireyim. Olabilir kanka. Mesleğin güzel senin. Biz de ameleyiz. Amele spor. Evet. Abicim o çocukları ara sana zahmet. Diyarbakırlı mısın? Yok, Diyarbakır'da değilim ben. Ben aslen Ağrı Doğu Beyazlıyım. Ee, doğma büyüme Van, İstanbul'da yaşıyorum. Evet zor. Bak her meslek zor kanka şu an bu devirde. Abi hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abim benim, buyurun.
Hocam biraz su da vereyim.
Bir porsiyon mu?
Biraz.
Kilo mu ya?
Yok yok. Kes Ha, yeter yeter.
Şu kadar yeter mi abi? Evet abi.
Biraz kıymalı.
Karışık yapayım mı abi kilo?
Yok biraz e, ben şunu göstereceğim. Biraz uzaklaştır.
Şu kap yeterli mi abi?
Abi küçük paketlere yapıyorsunuz ya. Karıştırmasın. Eliniz zahmet.
Ya estağfurullah abi, ne zahmeti. Evet abi.
Patates börek var mı?
Var abi. Burada. Doğrayayım abi.
Doğru. Biraz önce yine kıymalı koy.
Biraz bu kadar da kıymalı. Bir mi olacak bunlar?
Yok ayrı ayrı olsun da şey karışmasın.
Tabii.
Tamam yeter böyle.
Evet. Başka bir isteğin var mı abi?
Peynirli börek var mı?
Var.
Azıcık böyle peynirli koy. Heh, tamam yeter. Üç tane de sade börek. Kenar olmasın.
Üç tane sade değil mi abi?
Evet, sade sade.
Tamam abi. Kilo olarak size.
He? Yani dört tane yeter.
Dört mü?
Dört yeter.
Doğrayayım mı abi?
Doğru doğru.
Değil mi? Ben öyle değilim abi. Başka bir isteğin bir arzu var mıydı abi?
Canın sağlığı.
Öyle onlar.
Kuşbaşı kaşar abi.
Bir tane de ondan gel.
Bir tane de ondan.
Güzel olmuş.
Başka bir isteğin var mıydı abi?
Canım sağ ol. Teşekkür ederim.
Çok yaşa.
Ne yapacağım?
Abi toplam beş yüz yirmi. Sağ olun, hoş geldiniz. Aleykümselam abi, hoş geldiniz. Şöyle buyur abim.
Abi iki tane susamlı poğaça abi.
Şöyle buyur abim, afiyet olsun, elinize sağlık. Sağ olun abim, iyi günler.
Kolay gelsin çok sağ ol. Ne kadar abi?
altmış abi.
İki poğaça bir link mi abi?
Evet.
Şöyle buyur abim. Afiyet olsun abim, elinize sağlık. Sağ olun, iyi günler.
Bir tane kuşbaşı beden malzeme çekin.
Ne oraya?
Valla. Kaşar tane, patates tane.
Selamünaleyküm, hayırlı işler. Abi dereotu poğaça mı?
Var abi.
Kıyma tane.
Bir tane ondan, bir tane kaşarlı.
Şükrü
Paket burada.
Paket.
Şükrü nerede?
Bir dereotu, bir kaşarlı poğaça.
Şükrü muayene oldu.
Yani bir tane kıymalı kapalı lavaş var.
Diplomasını doldurduk.
Var abi. Bir tane kıymalı.
Afiyet olsun abim benim. Bir porsiyon börek mi vardı abi?
Bana börek verdin, bir tane de dereotlu verdim, porsiyon bilmiyorum, onu sen verin.
He tamam tamam abi, pardon.
Çay da valla
Türk böreği var mı?
Var abi.
İki dilim de ondan
üç mü dört mü bilmem.
üç alıyorum ben abi.
rica edeyim abi.
yüz yetmiş T L.
Doğru mu dilim mi kalsın?
O kenar ama ya. Yok mu bu alttan?
Fark etmez abi.
Yani götüreceğim kişi yerse yanlış anlama, yiyemiyor gerçekten.
Temas varsa abim.
Başta söylesem.
Doğru mu dilim mi kalsın?
Fiş ister misiniz abi?
Yok yok, tamam.
Nasıl ona haktır derken?
Şeker de atabilirsin içine abi.
Tabii şekil yanına bırakıyorum abi.
Tamam.
Abi şimdi burada ne var?
Bir dereotu, bir poğaça, bir kıymalı, iki de kuru kıyma.
Buyur abim. yüz yirmi beş abim.
Yani
yüz yirmi beş. Şöyle buyur abim. Afiyet olsun abim benim.
Tamara no badında ama çiye? Yani çok gibi.
Başım gözüm üstüne. Sen buradaki kız değil misin Gamze?
Kolay gelsin.
Sağ ol abim, elinize sağlık.